Orkinos durumu nasıl? Bol mu yine?
Lambukaları yiyor. Bir gör.
Ne?
Lambukaları yiyor.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi billahi bir gör ama.
Lambukaya sarıyor ha?
Of hemen ne biçim. Lambukayı böyle sardalya gibi dans ettiriyor.
Allah.
Ama lambukalar aşağı yukarı bir kiloluk olanları. Böyle geliyor önümüzde çatır çutur yiyor. Zaten o geldi mi biz avı bırakıyoruz. Hiçbir şey olmuyor ondan sonra.
Ha.
Çok fena basıyorlar. Kaç defa şahit oldum. Dört kere mi ne? Lambukayı böyle döndürüyor, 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 yiyor.
Allah Allah.
Ama orkinoslar yüz kilo üstü.
Ha bu yıl öyleymiş ya. Bu yıl bayağı, bayağı iriymiş.
yüz kilo üstü. Baya baya iri hayvan.
Geçen yıl gördüklerimiz hep böyle şeydi yani otuz kilo, elli kilo.
Bu sene işte
Hani öyle yetmiş kilo üstü hayvan görmediydik de bu yıl duyuyorum bayağı iriymiş.
bir beden var hayvanda, böyle bir şey yok.
Hmm.
İnşallah şahit olursun da görürsün.
Aynen. Gelsin gözümüz şenlensin bari ya. Ne oldu? Aldım. İnce.
Soruk galiba.
İnce palamut olabilir. Büyük ihtimal palamut. Oo.
Hadi canım palamut değil.
Taşa girdi. İnceydi hayvan. Üstünde. Heh.
Başka bir şey.
Sinarit ya. Huu.
Çok güzel hayvan.
Sinarit, sinarit. <laughs> Oo, dili patlamış. <coughs> Kızım benim. Bülent Başkan. Vay vay vay.
Tık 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 tık. Gel buraya.
He.
Burada çatlayacak değil mi?
E tabi böyle batamaz ki bu. Oo. Bunu nasıl patlatabilirim ya zarar vermeden biliyor musun?
Evet, dilini patlatsan ölür.
He?
Dilini patlatırsan ölür.
Ölür mü?
Ölür.
Nasıl yapıyorlardı onu?
Suya koyacaksın, yavaş yavaş bekleyeceksin. Ya da karnından alıyorlar onun şeyini ama.
Geri... Ay. Rın tın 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 iğneyle yapsak acaba nasıl olur? İğne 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 neyle yapayım bunu ya? Ay ay. Piç edeceğiz hayvanı ya. Ne ufak da yani, yazık buna şimdi.
Gözleri çok güzel ya.
Ha?
Gözleri çok güzel.
Bunu patlatsak ölüyor mu bu?
Büyük ihtimal ölüyor.
Derin ya.
Ha?
Ölüyor. Ben birkaç kere denedim, öldü.
En azından bir havuza bırakayım, yaşarsa salarım ya. Ne yap? Denedin mi sen daha önce?
Denedim. Bak buraya bırakabilirsin. Burada bir yaşarsa kalır.
Nasıl?
Buraya atabilirsin. Burada yaşarsa kurtulur.
Evet.
Metin şu bak derin burası.
Bir bakalım orada nasıl olacak. Yok abi, o ters döndü. O içine nasıl girecek ki? Daha önce de hiç başıma gelmedi ha. Sen bilmiyor musun bunu nasıl yapmak lazım?
Ha?
Bilmiyor musun nasıl yapmak lazım?
Hayır.
Ha, dil dışarıda kaldı şimdi. Böyle git takla yani.
Bırak onu abi.
He?
Burası derin. Bırak atsaydın ya. Burası derin derin.
Ben salmaya çalışıyorum şey olursa.
Tamam dur biraz kendine gelsin.
Dil dışarıda kaldı. Patlattım. Şeyde yani içeri girecek gibi değil. Alsam mı ne yapsam ya?
Al al öldü o.
Bilmemenin cezası. Ufak da yazık ama yapacak bir şey yok. Ha? Çıkardın mı? Gelmiyor mu? Ha? Seninki mi takıldı? Aldım. Bilmiyorum. Sakın sakın sakın.
Oh geldi.
İşlem tek ya.
Akya. Heh. Eyvallah baba, sağ olasın.
İyi güzel bak yani.
Oh. Teşekkür ederim. Vay namussuza bak be. Şunca az boyuyla ne yaptı ha?
Ne bayağı bak ya.
<laughs> İyi bastı puştu. Uf, eyvallah baba, çok sağ ol.
Başkanı nereden yapıyor?
Oh. Ulan erkek be. Oh. Hello foto.
Salacağım mı?
Salacağım abi, yavru bu. Sinariti salamadım, içimde kaldı, bari bunu salayım. Oh. Galsamayı da dağlamışız. Kardeş. Ah be kardeş. Al biraz suyundan al bakalım. Hadi bakalım kardeş. Hadi bakalım yürü. Hadi. Hadi koçum. Kendine gelmen lazım. Hadi. Oho. Hadi hadi. Hadi be oğlum ya. Yaşar yaşar. Heh. Ha şuradan salsam ya. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Hadi.
Heh. Çıktı mı o be? Ee, oradan çıkış var mı? Bakayım. Bak salağa bak, burada geziyor. Bülent abi bu seni çok sevdi, gitmek istemiyor. <laughs> Arkanda bak hemen. Yüzecek ayara geldi. Evet, hadi. Geldi geldi, kendine geliyor ya. Ah gitti bile.